F G T kanalından hepinize tekrardan selamlar. Bugün sizlerle birlikte konuşmak istediğim konu Valorant adlı oyun. Bildiğiniz üzere Valorant bu salı resmi olarak çıkışını yaptı ve ben de oyunu kapalı beta'dan beri oynayan biri olarak size bu oyunla ilgili ilk görüşlerimi bildirmek istiyorum. Öncelikle oyunu sevdim. Tam olarak neresi sardı e, onunla ilgili de çok bir şey yok ama yani e, türünün benzer türdekilerle karşılaştıracak olursak e, oyunu, yani direkt Overwatch ve zaten Counter Strike'ın e, birleşimi olarak görüyorlar. Bence bu ikisinden üstün kılan kısım bana göre oyunu, yani ikisinin de gerçekten iyi bir birleşim olması. Ne C S kadar böyle yeteneğe falan kasmanızı istiyor. Böyle işte aim çalışın, şey yapın, aim'iniz iyi olacak oynamak için falan. Hayır, ben C S'de leşliyorum şu an aim'i. Ve ona rağmen Valorant'ta gayet iyi oynayabiliyorum. Ve e, Overwatch'tan gelen bu, daha doğrusu herkesin Overwatch'la özdeşleştirdiği karakter skill'leri kısmı da bence oyunun çeşitliliğini sağlıyor. Yani her seferinde girdiğinizde aynı şey olmuyor. Öyle C S'de de işte girdiğinizde karşınıza çıkacak adamlar belli. İşte Sova varsa yani görüldüğünüzü bilmeniz lazım. Karşı taraf Sova Cypher, Sova Cypher yapmıştır mesela. Sizi full görüş üzerine oynuyordur. Siz yerinizi orada çok belli etmeyeyim, aman ses vermeyeyim diye kasmazsınız. Çünkü adamlar sizi zaten istediği zaman görebilecek bir pozisyondadır. Ee, ya da işte e, karşı taraf Phoenix ve Reyna almıştır ve Phoenix Reyna aldıysa <laughs> bunlar rushlayacaktır, bu çok belli. E, bu şekilde siz de kompozisyonlar yapabilirsiniz. İşte dediğim gibi full görüş oynamak istiyorsanız e, Sova ve Cypher, işte Bam Güm oynamak istiyorsanız Phoenix, şey Phoenix ve Reyna. Biraz da taktiksel oynamak istiyorsanız böyle e, Jett Brimstone kombosu çok iyi mesela. E, gidip Jett, Jett'in smoke'ları kısa sürüyor. Ondan dolayı Brimstone Jett yerine smokluyor uzun süreli. Jett de o e, laraları kullanıp at, atılıyor falan. E, bu şekilde karakter komboları çeşit oyuna çeşitlilik katıyor böyle her seferinde. E, farklı bir karakter oynamak ve size de geldiğinde hani gidip e, full aynı şeydeki gibi, yani C S'deki o sürekli aynı karakter yapabileceğiniz şeylerin belli olmasının yerine her seferinde başka bir deneyim alabiliyorsunuz ve her karakter farklı hissettiriyor. Örneğin ben en çok Reyna ve Phoenix oynuyorum çünkü bam güm dalmayı seven, <laughs> seven biriyim şeyde. Çoğunlukla Rush'a odaklı oynuyorum ama da örneğin işte zaten karakter sayısı az olduğu için bu arada sürekli aynı karakterlerin ismini tekrar tekrar çok fazla tekrarlayacağım. Çünkü ben de çok fazla karakter oynamıyorum. Phoenix ve Reyna oynuyorum sadece. Ee, Sova ve Brimstone'da oynadım. Onun dışında yani bütün karakterleri denedim gerçi e, normal alanda da hiç böyle üzerine çok oynadığım bir hero olmadı. Ondan dolayı sürekli aynı karakterleri söylüyor olabilirim. Onu da mazur görün. Ne, dediğim gibi o hangi karakteri seçtiğiniz oyun oynadığınızı gerçekten çok değiştiriyor. Hepsi farklı bir deneyim verebiliyor size. Çünkü e, Reyna oynarken mesela adamlara bam güm birini vurdunuz, oradan e, canınız azaldıysa heal aldınız. Eğer canınız azalmadıysa e, görünmez olup e, pozisyon değiştirip adamın gelmesini bekleyip veya değiştirdiğiniz pozisyondan adamların beklemediği bir yerden saldırabilirsiniz. Veya Omen'le adamların kafasını karıştırabilirsiniz. İşte bir yere sis atıp onun çok alakasız bir yönüne ışınlanıp siz insanlar oradan geleceğini zannederken siz e, bir anda ışınlandığınız yerden arkalayabilirsiniz falan. Bu arada o skill'ler konusunda e, ilk başta skill'lerin paralı olması biraz garibime gitmişti. Çünkü Overwatch'ı da oynayan biriyim. Ve Overwatch'ta <laughs> yani Overwatch'un skill'lerin paralı olduğunu düşündüm böyle. Böyle saçma değil mi ya falan olmuştum ama o kadar etki etmiyor. Çoğu skill'lerin fiyatları da çok aman aman değil böyle. Öf, skill alacağım diye silah boş verdim kafası yok. C S'deki gibi böyle işte iyi bir silah alabilmek için birkaç el eko kalmanıza gerek yok. E, savunan ve saldıranların silah fiyatları farklı. Mesela gidip üç bin yüzdü galiba M dört A dört şeyde. E, ama T D A K kırk yedi iki bin yedi yüz falan. Ki e, şey mantığı da e, beni çekiyor. Şu Overwatch ve Team Fortress ikinin o böyle round round olmayan da böyle gidip dirilip tekrar atladığınız falan, herkesin bir arada olduğu böyle yallah diye bir sürü skill'lerin atıldığı ortam bana biraz kaotik geliyor ve round round olması bilmiyorum bana daha yatkın geliyor. Neden olduğunda tam emin değilim ama round round olması ve karaktere, karaktere zorunlu bir silah kitinin olmaması da oynayışı daha da çeşitlendiriyor. Siz Sova'sınız diye illa işte uzak mesafeli bir sniper olmanıza gerek yok. Sova'yı da pompalı çekebilirsiniz isterseniz. Adamların yerini gördükten sonra e, kısıtlı bir alandalarsa direkt pompalınızla bam bum diye kafalarını indirebilirsiniz. Bir de e, pistoller konusunda mesela pistollerin de çeşitli olması. Eğer full kafaya oynarım, uzak mesafeden de etkili olayım derseniz, ya uzak değil de daha çok orta ve yakın mesafede ama daha çok kafaya oynamalı istiyorsanız Ghost alıyorsunuz. Ee, ondan sonra e, Frenzy taramalıların şey hali, e, pistolleştirilmiş hali. O Shorty şey, <laughs> Shorty de pompalıların pistolleşmiş hali. E, Sheriff de daha çok sniper şeylerin herhalde. Yani scope'u yok ama daha çok sniper kafasında. Peki neden bunlar bu kadar şey benim için? Mesela C S'de bir şey shotgun ikinci yoktu. Bu da ne oluyordu? Sniper aldıysanız yakın mesafede çok etkili bir olabileceğiniz bir durum yoktu. Ama mesela burada işte orta mesafede etkili olabilmek için mesela Phantom alıyorsunuz. E, Phantom'a da yanına bir tane shorty çekerek e, yakın mesafede de adamların bam kafasına vurabiliyorsunuz. E, örneğin çok yakın mesafe haritada tam olarak bir yer aklıma gelmedi ama hani yakın mesafeye girerken uzakta da iş yapıyor, orta mesafede de. Yakın mesafede iş yapayım diye yanınıza bir tane short çekebiliyorsunuz. Bir de beni en şey yapan kısımlardan biri de skill'leri kullanmanın kolaylığı. Ee, mesela e, Overwatch'ta da skill'leri kullanmak kolay da mesela C S'deki bombaların bazıları mesela e, şeydeki skill'ler. E, E, Valorant'taki hero'ların skill'leri mesela Molotov, Flash kafasında veya Smoke. Burada mesela C S'de smoke atmak için ne yaparsınız? Bütün bombalarınızı çekerseniz ne olursa olsun. İşte en, e, hangi her ihtimale karşı bombaları çektiğiniz dört tane bombanız var. Flash atmak istiyorsunuz. Flash üçüncü sırada. Bunun için ne yapmanız lazım? dört yapıp mouse orta tuşuyla tekrardan dörde basarak doğru bombayı bulmanız gerekiyor. Hangi sıradaysa. Ama mesela şeyde yok. Ee, <laughs> bunda öyle bir olay yok. Flash mı atacaksınız? Q. Q sağ klik veya sol klik. Abi nereye atmak istediğinize bağlı. Phoenix'e mesela. Flash bam gitti. Kullanım kolaylığı çok fazla. Molotov mu atacaksın? E sol klik. <laughs> bu, bu çok hızlı olarak gerçekleşiyor. Bu da hani böyle benim gibi daha üzerinde durmayan falan çok da iyi oynamayan kişilerin biraz böyle elinde bomba seçerken <laughs> ölmesini engelliyor neyse ki böyle. Tam aa flash'ı buldum atacağım derken adam çıkıyor merdivenden vuruyor, bir şey yapamıyorum. Tamam, oyunun buralarını sevdim ama e, skin kısmında falan olayı, skin falan olayında da e, oyun içi ödemeler kısmında da Fortnite'ı örnek almaları çok gıcıma <laughs> gitti o konuda. Evet, Fortnite o şekilde çok para kaldırdı. Ve o şekil oyun oynanmasını da sağlıyor. Battle Pass sistemi ve günlük mağaza. Hani gidince aa ben bunu kaçırdım, kaçırırım. Mesela çok sevdiğiniz bir şey görüyoruz mağazada. Mesela LoL'de yeni bir skin geldiyse aman alırım falan. Güzel skin ama alırım diyorsunuz. Ama orada aa işte gidecek mağazadan kim bilir daha ne zaman gelecek diye o an almaya iten bir sistem var. Ama bu aynı zamanda çok gıcık. Şey Battle Pass sistemi de çok gıcık. Oyunu mesela Fortnite'da Battle Pass almadan önce canım istediğinde oynuyordum. Ama Battle Pass aldıktan sonra boşa gitmesin diye böyle bir yüz tayra kasma çabanız oluyor. Onda da e, full oyunu oynamaya değil de daha çok görev yapmaya oynuyorsun bir süre sonra. Ve ne olduğunu şey yapıyorsun. Ve bir süre sonra sırf onu tamamlamak için de oynamaya başlıyorsun. Belki istemiyorsun ama hani verdiğin paranın hakkını verebilmek için oyunu oynamaya devam edesin geliyor. Ve sonra bir süre sıkılarak şey yapıyorsun. Mesela Fortnite'da ben o şeyi tamamen bırakabilmek için hani ben artık sırf Battle Pass için oynuyorum dediğim zaman da gittim Battle Pass'teki bütün parayı kesin şey olsun diye e, gidip dans almıştım. Ondan sonra da böyle işte aile bir falan <laughs> şu an hiç girmiyorum Fortnite'a bile yani. O Evet, Battle Pass sistemi sizi oynamaya itiyor. Onların da amaçladığı bu. Ama sıkıldığım şeyde oynamak istemiyorum. Ondan dolayı e, Valorant'ta da belki skin alırım. Şey olursa ki onu da hiç zannetmiyorum. Silah skin'i falan ama gidip o Battle Pass'i hiç <laughs> alacağımı düşünmüyorum. Battle Pass'te güzel şeyler var mı? Var. Ee, özellikle skin sistemi konusunda tam olarak fiyatlarına bakmadım ama ki şeye göre, e, Fortnite'a göre şey daha pahalıydı. Battle Pass daha pahalı ve Hani yenilenmiyor. Fortnite'te bir Battle Pass aldığınız zaman Battle Pass'ten daha fazla para çıkartabiliyordunuz ve bir sonraki Battle Pass'i bedavaya getirebiliyordunuz. yüzüncü tier'a kadar tamamladıysanız. Bunda öyle bir olay yok. Bunda Battle Pass'iniz bitti mi? Bir dahakine tekrar baştan bir Battle Pass almanız gerekiyor. Ondan size o Valorant puanı mı? Ondan size e, yeni bir tane Battle Pass alabileceğiniz kadar Valorant puanı vermiyor. E, ama e, skin konusunda daha çok hakkını vermişler açıkçası diğer şey oyunlarla karşılaştırdığımızda. Çünkü sadece şey değil, sadece silahın görünüşünü değil ki Riot onu şeyleri yapıyor yani e, LoL'deki, yani LoL'deki deneyimlerinden alacaklarını almışlar diye düşünüyorum. Çünkü LoL'deki bir hero'nun skin aldığında sadece görüntü değişmez tabii, skill'leri falan da değişir. Bunlar da aynı o şekilde. Reload şeyleri, sesleri, öldürme animasyonları falan bunlar e, çok daha farklı. Hani her kişi öldüğünüzde altta mesela bir tane kuru kafa çıkar. Farklı bir skin aldıysanız eğer o kuru kafa bile değişir. İşte beşte beş attığınızda size farklı bir imge çıkar, hepsinden farklı. Ve çıkan ses gerçekten <laughs> güzel. Hani böyle gaza götürüyor. Ooo ace attım falan dedirtiyorsunuz. C S'de ace atınca sadece sizin çığlıklarınız duyuluyor mesela. Onu eklemeleri güzel olmuş. O LoL'deki beşte beş sesini ne kadar sevdiğimizi herhalde anlamış şeyi de belirtmek isterim. Karakter replikleri falan da çok hoş ve hikayesini de çok merak ediyorum açıkçası oyunun. Yavaş yavaş trailerlarla falan anlatmaya başladılar böyle. İşte Kingdom şirketi var, bu şirkete karşı olanlar var, Radiant, Madiant. Skinleri geliştirebiliyorsunuz. Hani o kadar değil. Onu e, şey skin aldıktan sonra e, ücretsiz olarak oynadıkça e, ve görev yaptıkça size gelen başka Radiant puanları var. O Radiant puanlarıyla skininizi de geliştirebiliyorsunuz. Ben daha kullanamadım çünkü skin almadım oyunda. O yüzden tam olarak ne kadar değiştirdiğini bilmiyorum Radiant puanlarının skinlerini, skinleri ama böyle bir seçenek vermeleri de bence güzel. Hani skin aldıktan sonra geliştirmek için ya da işte şu skin'i daha iyi olanını alabilmek için daha fazla para ver değil de sen oynadıkça kazandığın puanla skin'i geliştir mantığı da iyi. Ha bu arada karakterlerin replikleri <laughs> falan çok güzel. Onlara da bayılıyorum böyle ve her şey uyuyor böyle. Bir anda oynarken gökte ne var <laughs> falan diye bir ses çıkıyor. Adam aslında seslendirmen o da ciddi falan söylüyor ama hani çok böyle komik bir anda kafanıza bana hoca derler diye bir tane e, okçunun kafanıza ışın atması ne bileyim komik gibi açıkçası benim. E, eğlenceli replikleri var oyunun. Tabi daha çok Viper'ınkiler falan dünyama hoş geldin. Çok esprisi çıkmasa da onlar da hani şey değil, rahatsız etmiyor. Replikler sıkıcı gelmiyor. Eğlenceli yapmışlar replik açısından oyunu. Sanırım bahsedeceklerim bu kadar. Umarım <laughs> bunu batırmam. Umarım iyi bir şey çıkar. Ne olacağını bilmiyorum. Aa, bu arada bir yandan e, bunu uzun süredir takip edenlere söylüyorum. Bir yandan Minecraft ve aa, evet Valorant gameplay direkt atabilirim bu videodan sonra. Veya Valorant montajı, evet Valorant gameplay, bir Minecraft e, Videosu. Ee, bir de bir tane ha bir de bir tane Twitch'ten kesitler yapmaya çalışıyorum. O yüzden ne yapacağım belli değil. Umarım <laughs> umarım hepsi olur ama Twitch'ten kesitler videolarımın yani genel kalitenin biraz altında olabilir benim videolara göre. Onu da artık mazur görün. O klipleri bayağıdır kullanmak istiyorum. Bayağı da yeni klip çıktı son yayınlarda. Ama eh, yani kullanacağım her zamanki kadar iyi olmayabilir. Mazur görün bu seferlik. Ufrygt kanalından bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.